Profesör Doktor Erbil Dursun az sonra stüdyomuzda olacak. Bu konuyla ilgili sorularınızı da yine Instagram hesabımıza gönderebilirsiniz. Devam ediyoruz.
Serebral palsi çocuklarda hangi sebeplerle ortaya çıkar? Kaç türlü serebral palsi vardır? Aile hangi durumlarda bebekte serebral palsi olduğundan şüphelenmeli? Serebral palsi rehabilitasyonunda son gelişmeler neler? Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Erbil Dursun, serebral palsi ve tedavi yöntemleri hakkında merak edilen tüm soruların cevaplarıyla birazdan canlı yayında.
Evet, hemen konuğumuzu davet edelim. Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Erbil Dursun geliyor.
Erbil Hocam hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Hoş geldiniz.
Serda Hanım merhaba.
İyi misiniz
Buyurun
Sağ olun, sağ olun.
hocam?
şöyle lütfen.
Buyurun.
Ortamıza alalım, sorularla sizi terletelim falan.
Çok teşekkür. Sağ estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Çok mutlu oldum davetiniz için.
Biz de aynı şekilde sizi
Biz onur duyduk, sağ olun.
Estağfurullah.
görünce.
Çok teşekkür ederim.
E, çok da önemli bir konu konuşacağız hocam. Serebral palsiyi hep duyuyoruz tabii ki.
Evet.
Artık e, halkın da kulağı aşina ama bugün biraz hem böyle bir açalım.
Evet.
Serebral palsi nedir?
Tabii. Tabii. Serebral palsinin önemi aslında sık görülen, şöyle söyleyeyim, çocukta engelliliğe ve bağımlılığa neden olan en sık hastalık.
Hmm.
Bu yüzden çok önemli. Serebral palsi çocukta beyin gelişimi sürerken, bu ne demek? Doğum öncesinde başlıyor, anne karnında, ana rahminde başlıyor gelişim.
Daha ana rahmindeyken.
İki yaşlarına kadar beynin çok büyük bir bölümü gelişmiş oluyor. Bu süre içerisinde beyinde e, ilerleyici olmayan bir hastalık sonucunda meydana çıkan hareket bozuklukları, postür bozuklukları ve kas gerimi, yani kastaki e, gerimle ilgili sıkıntılar serebral palsiyi oluşturan önemli e, klinik tablolar. Bunun için birçok neden var. Yani serebral palsiye neden olan birçok neden var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir serebral palsi aslında bir sendrom diyebiliriz.
Hı hı.
E, bu nedenler e, işte doğum öncesi nedenler, doğum esnasındaki nedenler ve doğum sonrasındaki nedenler olarak üç parçaya ayrılıyor.
Hı hı. Doğum öncesinde mesela isterseniz böyle kronolojik olarak gidelim.
Hı.
Doğum öncesinde beyin hasarına yol açan durumlar neler?
Tabii. Doğum öncesindeki en önemli risk faktörleri hocam e, prematür doğum ve düşük doğum ağırlıklı doğum.
Hı.
Prematüriteye bakılmış, e, ne kadar erken doğuyorsa çocuk o kadar daha e, büyük bir risk var serebral palsi için. Yine e, aynı şekilde ne kadar az kiloyla doğuyorsa çocuk o, o kadar çok serebral palsi riski var. Annenin geçirmiş olduğu enfeksiyonlar, işte bunların içinde önemli olan toksoplazma mesela, işte bu yüzden de e, hamile kadınların muhakkak işte e, kedi dışkılarından uzakta durması lazım.
Hı.
Çiğ ya da pişmemiş diyelim etten uzak durması lazım.
E, bunun dışında işte toksik nedenler, mesela civa çok önemli.
Hmm.
E işte bu malum e, midyelerin içinde civa olabiliyor. E, civa toksikasyonları. Enfeksiyonlardan e, yine güncel olarak kovid on dokuzun da e, bu plasentayı, yani bebeğin beslendiği, buna halk arasında son deniyor, eş deniyor.
Evet, doğru.
E, bu plasentadaki bozukluklar e, çocuğun beslenmesini engelleyerek beyin gelişimini engelleyebilir diye bir not düşülüyor ve
Gebelik sırasında kovid on dokuz geçirmek mi hocam?
evet, evet.
Hmm.
O bakımdan da şöyle bir uyarı var. Kadın doğum doktorlarının kovid on dokuz geçiren e, hastalara, hasta daha doğrusu anne adaylarına çok daha dikkatli yaklaşmaları, daha sık ultrason e, tetkiklerinin yapılması öneriliyor.
Hmm. O zaman plasentayı kontrol etmek lazım.
Evet, orada
Peki doğum şeklinin bir önemi var mı orada? Yani mesela sezaryen ve normal doğum arasında e, bir fark var mı?
elbette doğum esnasındaki şeylere giriyor, e, etiyolojik etkenlere giriyor.
Evet. Hı hı.
E, zor doğumlar çok önemli. Tabii forceps'te bir doğum oluyorsa serebral palsi olma ihtimali var ama e, serebral palsi nedenlerine baktığımızda yüzde yetmiş neden e, doğum öncesi nedenlerle ilgili.
Hmm. Hmm. Ağırlıklı ana rahminde oluşurken yani aslında.
Evet, doğ evet, evet. Ya ve burada oluşan e, bu sıkıntılar, mesela annenin gene saymadık radyo radyasyonla karşılaşması, kullandığı ilaçlar, annenin sigara kullanması, obez olması, tiroid hastası olması, bunların hepsi birer risk.
Hmm. Hmm.
Ee, ve e, genetik bozukluklar üzerinde duruluyor son zamanlarda.
Ailedeki yatkınlık da bunlara dahil mi? Genetik bozukluk dediğiniz zaman işte genetik faktörlerde.
Evet. Genetik faktörler şöyle, e, özellikle ağır serebral palsililerde e, gösteriliyor. Son zamanlarda çok çalışma var, genetik çalışmalar. Ağır tutulumlu serebral palsilerde genetik bir komponent olduğunu ortaya koyuyorlar. Hmm. Bir mutasyon olduğunu ortaya koyuyorlar. Ve bazı çalışmalar var. Örneğin e, ikinci derece akrabalarda diyelim bir serebral palsi varsa, serebral palsi doğum, o çocuğun serebral palsi olma olasılığı yine yüksek. Ee, tabii birinci derecede varsa serebral palsi, o gene e, serebral palsi olma olasılığı yüksek. Son e, yayınlarda genetik komponent üzerinde çok duruluyor. Ama bunlar daha çok ağır serebral palsilerde bakı, ya da serebral palsi denmişlerde.
Hı hı.
Çünkü ayırıcı tanıda biz genetik bir takım hastalıkları, metabolik hastalıkları da ekarte etmek durumundayız. Bunlar serebral palsiye benzer klinik tablolar ortaya koyuyorlar ve serebral palsi şemsiyesi altında ele alınıyorlar.
Hı. Hı.
Ama mesela işte genetik bir hastalık olabiliyor halbuki bu.
Evet, doğru. Bir de şey, ağır demişken o zaman hemen şunu düşünüyor insan. Demek ki serebral palside hafif olabilir, orta olabilir, ağır olabilir ve burada klinik tablo birbirinden çok farklı olabilir.
Evet. Çok.
Belki de hafif serebral palsiyi atlayabilirsin erken dönemde. Öyle mi?
O hem de nasıl, hem de nasıl.
E, <laughs> yani öyle vakalar görüyoruz ki e, tabii bizim için, hani bizim gözümüzde hemen e, serebral palsi olduğunu anlamak kolay oluyor çoğu zaman.
Hı hı.
Ama çocuk üç yaşına gelmiş, beş yaşına gelmiş, dokuz on yaşına daha geçen gün bir vaka vardı. on yaşında <laughs> şey geldi. İşte e, çocuğun bir ayağı kısa diyorlar dedi, diyerek geldiler. E, ondan sonra yani bizim yaptığımız muayenelerle yarım dakika içinde tanıyı koyabilirsiniz doğrusu.
Hmm.
E, yani çok gecikmeler oluyor hocam serebral palsi tanısında ki bunun da önemi e, şu bakımdan e, dikkate alınmalı.
Hmm.
Ne kadar erken tedavi başlarsak tabii çocuğun gelişimi açısından o kadar önemli. Beynin tekrar restore edilmesi için, tekrar reorganize edilmesi için tedavilerin çok hızlı başlaması lazım.
Onu o zaman söyler misiniz? Yani hafif ve atlanabilir serebral palside anne babalar neye dikkat etmeli?
Hmm. Çok önemli, çok değerli bir soru. Şimdi e, aileler bir defa e, çocuğun gelişim evrelerine çok dikkat etmeleri lazım. Nasıl? E, çocuk doğdu, belli skalalar var.
Hmm.
Bunları her yerden edinebilir aile.
Hangi ayda, hangi haftada ne yapacağı, ne olacağı yazıyor.
Çok güzel Selda Hanım. Evet, aynı şekilde.
Evet.
Mesela sıfır üç aylık bir çocuk e, gülebilir anneye babaya.
Hmm.
Başını tutmaya
E,
Tepki
başlaması lazım.
başını tutması
verir, göz göze bakar.
İki ay.
şöyle,
Evet.
Hı?
baş tutması hocam dört aylıkken e, baş tutması e, gerçekleşir.
Evet.
sıfır üç ayda çocuğu yüzüstü koyduğunuzda e, elleriyle dikleşir ve başını da kaldırabilir ama yüzüstüyken. E, işte elini ağzına götürebilir sıfır üç ayda. E, daha birçok böyle parametreler var. İşte altı aylık çocuk dönebilir, e, oturabilir.
Hmm.
Hı hı.
dokuz aylık çocuk emekleyebilir. bir yaşındaki çocuk yürümelidir. Eğer bunlarda bir şey oluyorsa, gecikme oluyorsa, yine mesela annenin çok dikkat etmesi gereken, beslerken çocukta bir beslenme sorunu varsa, işte meme ucunu ya da biberonun
Hı hı.
Hmm.
ucunu bul- bulamıyorsa ya da emme fonksiyonunda bir aksaklık varsa, e, yemek, e, bu süt içmeyle ilgili bir yutkunma sorunları olabilir.
Yutkunma mı? Hı hı.
Bunlara çok dikkat etmek lazım. E, bunlar uyarıcı belirtiler ve e, kesinlikle e, bu skalaları hamilelerin, ailenin bilmesi lazım. Bu çeşitli kitaplar var. İnternette çok kolay bulunur bunlar. Yani bir çocuk sizin dediğiniz gibi Selda Hanım kaç haftalıkken, kaç aylıkken neyi yapar?
Evet. Ne zaman ne yapar?
Bunları yapamıyorsa o zaman işte kırmızı bayraklar dediğimiz bizim e, alarma geçilecek durumlardır
Hı.
Evet.
bunlar.
Az önce dediğiniz ya mesela bazen biz gecikilmiş, gözden kaçmış serebral palsilerde üç dakikada tanıyı koyabiliyoruz diye.
Evet, koyabiliriz.
Siz hekim olarak hani baktığınızda tarif edecek olursanız nasıl olur o çocuk? Muayenehanenize girdi kapıdan.
Evet, şimdi şöyle e,
Hem anne babalar da belirtileri e, şey yapabilsin.
bir defa çocuğun biz e, Üste yani tabii e, yukarıdan aşağıya yani e, kafayla ilgili işte yutma fonksiyonundan tutun konuşma fonksiyonuna kadar görme, işitme fonksiyonları.
Hı. Hı.
Bunlarda bozukluk olabilir. Kapıdan girerken serebral palsili bir çocuk, küçük bir çocuksa bu.
Hı hı.
Yani e, tabii artık büyümüşse zaten çok kolay ayırt edilir. Çünkü yürüme fonksiyonundaki bozukluk görülür.
Hı.
Örneğin e, ayakkabı, e, nasıl söyleyelim, parmak ucu, parmak ucu yürüme e, olur bu çocuklarda.
Parmak ucu. Hı hı.
Hmm. Veya dizlerde bükük yürüyüşler olur. E, kollarda çeşitli deformiteler, mesela el bileklerinde böyle deform, parmak içinde olur, baş parmak.
Hı.
Birçok şey var. E, ama e, önemli olan işte bebeklikte bunların e, gelişim geriliklerine dikkat etmek ve o tanıyı o zamanlar koyabilmek çok önemli.
Evet. Hı hı. Bebeklikte ne gözlenmesin anneler? Yani şimdi biz bir dönem e, Down sendromu çocuklar mesela çok e, gündemde olduğunda ve yeni farkındalık oluştuğunda e, en ufak bir dönen bir şeye bakıyorsa çocuk e, anne olarak ya ben de böyle tekerleği döndürdüğünde bir sorguluyordum.
Hı hı. Evet.
Hani insanın aklına geliyor. Çünkü anneler hangi konulara çok dikkat etsinler?
Mesela eğer şeye girmedik aslında, serebral palsinin türleri var.
Hı.
Ee, yarım vücut tutulumu olan türler var mesela. Hemiplejik serebral palsi diyoruz biz. E, hemiplejik yarı vücut, yani sağda diyelim, sağ kol, e, sağ bacakta bir bozukluk varsa çocuk, e, evet durum
Yarım vücutta böyle felç gibi bir durum söz konusu.
Hı.
varsa çocuk hep sol eliyle mesela e, hareket etmeye çalışacaktır. Sağ elini kullanmayacaktır. Bu mesela çok önemli bir şey.
Hı hı.
Demin de dediğim gibi çocuğun beslenmesi çok önemli.
Hı hı.
Beslenmede bir sorun yaşıyor mu yaşamıyor mu? Ee, bu etrafla ilgisi, gene haftalık, aylık e, şeyler var. İşte çocuğun bir objeyi takip etmesi, ediyor mu etmiyor mu, anneyle göz göze geliyor mu? Bunlar çok önemli parametreler.
Hı hı. Evet. Peki sorularımız da geliyor hocam. Doktorum Yanımda T V üç yüz altmışa gönderebilirsiniz sevgili izleyiciler. Ee, görülme sıklığından bahsedelim mi? Yani e, farkındalık tabii burada çok önemli ama hep bizim başımıza gelmez gibi düşünürüz biz ama galiba biraz arttı mı hocam?
Evet. Hı hı. Yok, yani yıllardan beri hep aynı oranda.
Hı. Hı.
Bütün gelişmelere rağmen, e, tetkiklerin de artmasına rağmen çok çıkmıyor da.
Hı hı. Düşüremedik yani onu, öyle mi?
Yani binde bir beş, binde bir ila beş oranında.
Hı.
Bu rakam değişmiyor. Binde bir üç diyen var. Binde bir ila beş canlı doğumdan söz ediyorum. Oranında serebral palsi görülüyor. Tabii bunların içinde hafif olandan çok ağır forma kadar olan büyük bir spektrum var.
Ee, burada tabii önemli olan ne kadar erken tedavi başlanırsa, rehabilitasyon daha doğrusu ne kadar erken başlanırsa herhalde o kadar başarılı oluyoruz.
Evet.
Çünkü ihmal edilen Çocuklarda bu sefer işte biraz önce söylediğiniz gibi kasılmalar, parmak ucuna basmalar ve haliyle ihmal edildiği zaman da o kasın gerilemesi söz konusu. Çünkü vücudumuzun en büyük problemi kullanmadığımız organların gerilemesi. Başında da kaslar var.
Müthiş.
Çok hızlı kaybediyoruz çünkü kasları.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Ee, zaten serebral palsi ne dedik baştan? İlerleyici olmayan bir hastalık sonucunda ortaya çıkar dedik.
Evet.
Yani beyinde bir hastalık yaptı. O hastalık e, kendi kendini sınırladı, ilerlemedi.
Evet. Ama hasarı da bırakmış oldu.
Hasarı bıraktı. Fakat serebral palsi tedavi etmezseniz klinik bulgular ilerliyor.
Hmm.
Dedik, dediğiniz çok e, doğru. İşte e, deformiteler gelişiyor. Spastik olanlarda ki serebral palsinin yüzde yetmiş beşi spastik türdedir. Yani istemsiz kas kasılmaları şeklindedir.
Yani böyle kasılma şeklinde.
E bunlar ne yapıyor? Kasların kısalmasına yol açıyor, deformitelere yol açıyor. Çocukta <laughs> başlangıçta mesela çocuk e, yürüyebilirken diyelim bir
Hı hı.
Hmm.
şekilde yürüyemez hale gelebiliyor. Dolayısıyla tedaviyi en erkenden başlamak lazım. Burada tedavinin merkezinde olan tedavi aslında bu kaslardaki kasılmayı e, azaltan ya da engelleyen bir takım enjeksiyonlar yapıyoruz. Bunlar çok çok önemli. Bu, evet, iğneyle bir takım ilaçlar e, zerk ediyoruz.
İğneyle tedavi yapıyorsunuz.
E, bilmiyorum farmasötik ismini söyleyebilir miyim?
Tabii.
Yani, e, botulinum toksin
Evet.
Hı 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 hı.
enjeksiyonları e, yapıyoruz. Bu gerçekten tedavinin neredeyse merkezine yerleşmiş durumda. Akabinde, akabinde değil paralelinde diyelim e, rehabilitasyon çalışmaları. Rehabilitasyon çalışmaları e, birçok e, çalışma şeklinde devam etmeli. yirminci yüzyılın sonunda aktivite temelli rehabilitasyon dediğimiz bir kavram geliştirildi. Burada e, şu aktivite dediğimiz şey e, amaca yönelik hareket. Mesela bu bir hareket.
Hı.
Ama bunun bu, bu bir aktivite değil. Ama kahve içmek bir aktivite.
Hı.
Dolayısıyla deniyor ki e, ve gösterildi ki çalışmalarla bir çocuk beyin lezyonu olan hastalarda, bu serebral palsi olur, inme olur, multiple skleroz olur, her türlü şeyde.
Evet, evet. Çünkü aslında biz erişkinlerde de aynı şeyi görüyoruz.
Tabii tabii, aynı, aynı, aynı.
Felç geçirdiği zaman genellikle kasılma aynı şekilde oluyor.
Kesinlikle. Bu, bu insanlarda, çocuklarda biz aktivite yaptırmalıyız. O yüzden buna aktivite temelli rehabilitasyon deniyor. İşte bizim kliniklerde e, zorunlu kullanım tedavisi dediğimiz, mesela işte sağ tarafı tutulmuş çocuklar dedik demin. Sol tarafını bağlayıp çocuğun sağ tarafla e, bütün tedavileri uyguluyoruz.
Hı hı.
Sağ tarafla fonksiyon yapmasını, aktivite yapmasını destekliyoruz.
Çünkü o kolay olduğu için esasında çocuk hep sol tarafı sağlam olunca onu tercih ediyor.
Kesinlikle.
Göz kapama tedavisi
Zorluyorsunuz yani.
Kesin,
gibi, evet.
Evet.
çok doğru, aynen. E, dolayısıyla o taraf ekstremiteyi, kolu, eli kapatırsanız öbür tarafını muhakkak e, yoğun terapiyle e, ele alıp çocuklarda beyin rejenerasyonu sağlamanız mümkün. E, yürüme için de öyle. Şimdi bir yürümek de bir aktivite değil mi?
Hmm.
Yani bacakların en önemli aktivitesi yürümek zaten.
Evet.
Onun için de çocuğu bol bol yürüteceksiniz. Ama buradaki yürütme, aktivite temelli de e, doğru postürde yürütmek lazım. Çünkü yanlış postürlerde yürümeye de e, imkan sağlarsanız beyne yapışıyor bu yanlış postür ve
Hmm.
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 çocuk bir türlü doğru düzgün yürüyemiyor.
Beyin zaten hocam çok enteresan hakikaten. Yani eskiden biz klasik şey denirdi ya, işte beyni kaybettiğiniz zaman hücre yenilemeyeceği için işte toparlamayacaktır.
Evet.
Ama mesela çok Rasmussen e, beyin iltihabı denen bir şey var.
Aynen.
Beynin yarısını kaybetmiş olan çocuklar var ama onlar şimdi büyüyor, e, anne oluyorlar, hayatlarına devam ediyorlar.
Okuyor.
Bunun temelinde yatan şey de aslında rehabilitasyonla beynin yeniden kazanması, kazanılması aslında.
Ve rejenere olması. Rejen, kesinlikle çok haklısınız. Ve bu e, rehabilitasyonun e, en önemli beyni rejenere eden e, tedavi şekli aktivite temelli.
Evet.
Ben burada ailelere bir mesaj vermek istiyorum. O da şu. Bu tip çocukları olan aileler bir defa çocukların yapacağı işleri aile yüklenmesi. Bu çok çok önemli.
Üstlenmesin, evet.
Hmm.
Çocuklara bıraksınlar. İşleri çocuklar yapsın. E, çünkü aileler de bizim çok koruyucu aileler. Bütün işi hani biz e, serebral palsi olmasa da çocuklarımızda değil mi?
Tabii tabii normal sağlıklı
Doğru. Tabii canım, doğru.
<laughs>
çocuklarımız için de aynısını yapıyoruz.
Doğru.
Yani benim kızıma bile biz yani e, çok
Dur ben yaparım. Evet.
Tabii aman sen dur ben yaparım.
büyük yaşlara kadar neredeyse yemek yediriyorduk falan.
Evet.
Niye? O dökülmesin, saçılmasın.
Doğru.
Hani böyle biraz da titizlik.
Evet.
Evet.
Ondan sonra yani koruyucu da bir tarafımız var millet olarak.
Hızlı olsun.
Aman bunu yapmasınlar, bıraksınlar. Serebral palsili çocuklar kendi işlerini kendileri yapsınlar.
Evet.
Ve burada bir tane daha şey söylemek, bir önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Bu işleri yaptırırken çocuklara gerekiyorsa minimal destek versinler.
Hmm. Çünkü o şey problemi de yok mu hocam? Yani serebral palsili çocuklarda bir de denge problemi oluyor.
Evet.
Yani dolayısıyla çok da kolay değil.
Değil tabii.
Orada mesela ne kadar yardımcı olmalı aileler?
Şöyle tarif edebiliriz. Çocuğun yapabileceği kadar minimal destek.
Hmm.
Yapabileceği kadar minimal.
Bir, tehlikeli işleri bırakmasınlar. Yani, e, ama öte yandan da kafayı koruyacak.
Tabii ki. Tabii ki. Yani kafayı koruyacak.
Çünkü düşüp dengesini şey yapabilir. Veya kesici bir aletle veya sıcak bir şey taşımak gibi bir şey söz konusu olmaması
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle.
Evet.
gerekir.
Ama günlük yaşam aktiviteleri diyoruz biz bunlara. Diş fırçalamak, işte sabah kalktığımızdan itibaren yaptığımız her şey günlük yaşam aktivitesi.
Hmm.
İşte e, tuvalete gitmek, yüzünü yıkamak, saçını taramak, dişini fırçalamak, yemeğini yemek.
Hmm.
Evet.
E, bütün bu işleri bırakın çocuklar yapmaya çalışsın.
Bir de bunu ömür boyu yapması gerekir tabii ki.
Tabii.
Peki hocam biz fiziksel e, özelliklerinden serebral palsi çocukların bahsettik ama zihinsel olarak nasıl etkileniyorlar bu hastalıktan?
Evet. E, serebral palsili çocukların yaklaşık yüzde otuzunda, yirmi sekiz otuz gibi rakamlar dönüyor. Mental gerilik olabiliyor.
Hmm.
Özellikle de ağır formlarında.
Anlama güçlüğü ya da şey mi, konuşmaya kadar yansıyor mu?
Birçok, yani zeka düşüklüğünden tutun, e, dikkat eksikliğine, ondan sonra e, ve yüzde kırk,
Hmm.
Algılama, cevap verme ve hepsinde.
evet algılama, yüzde elliye civarında da bu çocuklar depresyon ve anksiyete olabiliyor.
E, ama e, bu yüzde otuzun içerisinde illa mental retardasyon, yani mental gerilik olacak anlamını taşımıyor bu. E, dediğiniz gibi dikkat eksiklikleri vesaire gibi sorunlar da bunların içinde. E, ama ne iyi ki yüzde yetmişinde böyle bir şey yok zaten ve hı hı. mental gerilik e, yine, yine ağır tutulumlu çocuklarda, ağır tutulumlu serebral palsilerde oluyor.
Hmm.
Yani diğer e, basit formlarında mental sıkıntı olmuyor genellikle.
Evet.
Peki şey oluyor mu hocam, böyle yardımcı ortez, protez gibi kullanımlar da söz konusu oluyor mu?
Tabii. Çok sıklıkla kullanıyoruz. E, gerek üst ekstremiteler için, gerek alt ekstremiteler için.
Hem kollar hem bacaklar için.
Evet, yani gerekli eklemlere tabii daha çok el bileği, parmaklar için kullanıyoruz.
Yardımcı kıyafetler.
Ayakta da ayak bileği için ve ayak ayak bileği için kullandığımız cihazlar çok fazla e, kullanıyoruz bunları.
Evet. Sorularımızı soralım size, izleyicilerimizin sorduğu.
Tabii, memnuniyetle.
Bakalım neler sormuşlar. Evet, izleyicimiz diyor ki serebral palsi ağır kovid on dokuz için risk faktörü müdür?
Ee, ağır kovid on dokuz için risk faktörü. Yani şunu anlıyorum.
Hani kronik hastalıklar genelde daha riskli gruptaydı ya.
Evet, çok ciddi olarak C D
Hı hı.
C'deki Hastalık Kontrol Merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nde serebral palsinin kovid on dokuzda e, serebral palsi çocuklarda ağır geçebileceğine dair uyarıda bulundu.
Hastalık Kontrol Merkezi. Hı hı.
Hmm.
Yani bir risk faktörüdür. Serebral palsi çocuklar çok daha dikkatli olmalılar.
Daha fazla korunmalı. Evet.
Evet, güzel soruydu, yanıtlamış olduk.
Bu arada şeyi de sormak istiyorum. Devlet hastanelerinde başvuracağı yerler neresi olması gerekir?
Fizik tedavi poliklinikleri.
Hı hı.
Fizik tedavi poliklinikleri.
Evet. Hemen alalım bir soru daha.
Çok özür dilerim.
Buyurun.
Yalnız tabii bu bir ekip e, işi.
Tabii ki.
Çocuk nörolojisi çok önemli rol oynar.
Hı hı.
E, çocuk nörolojisi ve fizik tedavi birlikte çalışmalılar. Ortopedi de tabii çok önemli.
Hı hı.
E, bu üç branş e, birbirlerinden ayrılmamalılar.
Evet. Evet, bir soru daha alalım bakalım izleyicimiz ne soruyor. İzleyicimiz diyor ki hocam, serebral palsi çocuklarda görülen konuşma problemleri geçici midir?
Ve tabii yani şeye bağlı yine, lezyona bağlı.
Hmm.
Ağır bir serebral palside hiçbir konuşma çıktısı olmayabilir.
Hmm.
Ama daha hafif serebral palsilerde olan konuşma bozuklukları konuşma rehabilitasyonuyla iyi hale gelebilirler.
Yine orada rehabilitasyon önemli.
Çok önemli konuşma rehabilitasyonu.
Evet. Bir soru daha vardı. Onu da hemen yanıtlayalım. Ee, serebral palsi çocuklarda yürüme ne zaman başlar? Yani çok herhalde bebek yaşta e, teşhisi konmuşsa.
Çok güzel bir soru. Normal yürüme bir yaşında on beş aya kadar gecikebilir.
Hmm.
Serebral palsinin türlerine göre gene. Mesela yarı vücutlu serebral palsi dedik. Bunlar iki üç yaş arasında başlar. Diplejik dediğimiz bacakların tutulduğu e, serebral palsi türünde beş, altı, yedi yaşlarında. Ama bunlar güzel, iyi tedaviler sonucunda tabii yapılabilir.
Çok ağır vakalarda hiç yürüyemeyebilir ömür boyu.
Evet. Evet, bu ağır vakalar işte o dediğiniz e, gerçekten önemli bir kısım.
Hmm.
E, çeşitli, yani daha doğrusu derecelerinin olması. E, diyelim a, e, ilk çocuk serebral palsi teşhisi aldı.
Evet.
İkinci çocuğu istiyor aile. Riski çok mu yüksek? Riski var mı?
Biraz yani riski var.
Hı hı.
Ben doğrusu öneriyorum, açık konuşayım.
Hmm.
Çünkü bir serebral palsi çocuğu var ailenin. Ee, öbürünün olma olasılığı böyle bir saptanmış işte otozomal falan diyorlar ya hocam.
Evet, evet.
Öyle bir şey yok. Selda, ha yok yok öyle bir şey yok.
İlla da olacak diye bir şey yok yani.
Hı.
Yani o riski, evet risk biraz daha fazla.
Hı.
Ama o risk alınır mı? Ben olsam alırım.
Evet.
Yaşam ömürleriyle ilgili bir fark oluyor mu acaba?
Hı. otuz ila yetmiş yıl arasında yaşıyor serebral palsiler ama bak, hafif vakalarda yaşam etkilenmiyor.
Hı hı.
Bak, ağır vaka oldukça tabii yaşam süreleri düşüyor bu çocukların.
Evet, evet. Bir soru daha soralım hemen, varmış.
Olur, tamam.
Evet, alalım. Evet, izleyicimiz diyor ki yeğenim on yaşında, serebral palsi hastası, konuşamıyor, yürüyemiyor, oturamıyor, fizik tedavi dışında tedavisi var mı? Tabii insanlar ister ki hani bir hap yutsun, e, tedavi edilsin ama bu çok uzun soluklu bir tedavi galiba.
Evet. Bu da çok değerli bir soru bence topluma mesaj açısından.
Hı hı.
Ee, aslında pek yok. Yani ama suistimal çok.
Evet.
Hı hı.
Yani o bakımdan ben e, aileleri kesinlikle uyarmak istiyorum. İşte bugün söylenen efendim e, kök hücre tedavileri,
Hmm.
Hı.
efendim ozon tedavileri mesela böyle şeyler yapılıyor. Bunların hiçbirisinin çağdaş tıpta bir literatürde geçtiği bir durum yok.
Evet.
Onun için lütfen e, bunlara e, bunlara para harcamasınlar diyeyim. Çünkü çok ciddi, çok.
Hocam gerçekten öyle şeyler var ki yani Çin'den ilaç getiren aileler var.
Evet, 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 evet.
E, çok inanılmaz para döküyor.
Hı.
Haliyle insan tabii ki başına geldiği zaman ne yapabilirim, daha fazla ne yapabilirim sorusunun cevabını arıyor.
Çok, çok.
Ama dediğiniz gibi çok fazla da suistimal ediliyor.
Gerçekten çok, çok büyük paralar. Çok büyük suistimaller var. Yani buna ben çok üzülüyorum. Elimden geldiği kadar e, aileleri aydınlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu bizden çok değerli bir soru.
Evet.
Ama bugünkü konuşmadan benim en fazla aldığım, çıkardığım ders açıkçası şu. Özellikle e, serebral palsili çocuklarda hani evet tabii ki işte yüzme, hareket bunlar hepsi çok önemli ama esasında aktivite temelli hareket çok önemli.
Çok.
Yani iş yapacak hareketler üzerine gitmek çok önemli ve onun üzerine çalışma yapmak, o, o kasları çalıştırmak
Evet.
Evet.
çok önemli diye çıkarım yapıyorum ben.
Çok, çok doğru.
Evet, bir de onları tabii e, hayata karıştırmak, evin içinde, e, değil mi?
Evet.
Başına bir iş gelmesin diye evin içinde.
Yani yine bizim ülkede o konuda çok ciddi sorunlar var. İşte karma eğitim dışında bu çocukları özel merkezlerde eğitimler vesaire.
Hmm.
Halbuki serebral palside birçok çocuk normal sınıflarda eğitim yaptırılabilir.
Hı hı.
Bu çok güzel bir soru Selda Hanım. Yani çocukları toplumla kaynaştırmak çok çok önemli.
Hmm.
Bu konuda onların sosyal seviyelerini yükseltmek.
Evet.
Hı hı.
E, çünkü hepsi birbirine bağlı. Bakın motor aktiviteler, duysal aktiviteler, duysal sistem, sosyal aktivite, bunların hepsi birbirine bağlı. Bir tarafı arttırırsanız öbür taraf da artıyor.
Evet.
Bu konuda çalışan dernekler de var ama hocam, değil mi? Yani
Dernekler var. Ee, yani çok çeşitli dernekler var. Onun da yani suistimali var aslında. Nereye baksanız bir Serebral Palsi Derneği, Serebral Palsi Derneği.
hmm. Hmm.
Yani on, onlardan da böyle biraz sıkıntılarım var benim aslında ama hmm. tabii serebral palsi, evet yani e, iyi bir e, şeyde e, dernek çalışmalarında biz desteklerimizi veriyoruz ama bazıları da yine e, sıkıntılı hakikaten.
O zaman seçimi çok iyi yapmak lazım.
Yani burada yine bir, bir takım menfaatler sonucu
Ne kadar acı?
Evet.
kurulmuş dernekler olabiliyor.
Hmm.
İyilerini tenzih ediyorum kesinlikle.
Tabii elbette.
Maalesef.
Kesinlikle.
Evet.
Elbette.
O zaman son olarak burada serebral palsili çocuğu yakını olan büyüklere, annelere, babalara tavsiyelerde bulunalım. O dediğiniz gibi işte sosyal hayata karıştırmak.
Evet.
Çünkü depresyon da çok görülüyor dediğiniz o çocuklarda.
yüzde elliye varan oranlarda depresyon görünüyor.
Hı hı.
Burada tabii aileye çok büyük iş düşüyor. E, aile de tabii etkileniyor serebral
Hı hı.
Tabii.
palsi çocuğu olduğu için.
Aynen.
E, bu insanların, bu ailelerin yine hekimler, psikiyatristler tarafından da ele alınması, psikologlar tarafından ele alınması gerekebilir.
Evet, evet.
E, benim söyleyeceğim çocukların iyi izlenmesi, e, en erken sürede e, tanının konması ve en erken sürede rehabilitasyon çalışmaları ve kaslarda aşırı kasılma varsa bunların muhakkak işte botulinum toksin enjeksiyonlarında, enjeksiyonlarıyla her çocuğa uygun periyotlarla yapılması ve tedavilerin e, suistimal edilen tedavilerden de uzak durulması ailelere söyleyebileceğim.
Evet. Hemen, evet. Evet. Çok teşekkürler.
Eve götürecekleri, evdeki eve alacakları
En önemli mesaj o.
Evet.
mesajlar bunlar olabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben çok
Çok
Onur duyduk.
teşekkür ediyorum.
teşekkürler katıldığınız
Sağ
Ayaklarınıza sağlık.
için.
Sağ olun.
Çok keyifliydi.
olun, var olun.
Çok
Lütfen bizle kalın.
Çok teşekkür ederim.
sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir nebze olsun farkındalık yaratabildiysek ne mutlu. Bugün de bitirdik programı. Yarın tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Evet, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşılanın.